C H P'nin eski milletvekili Barış Yarkadaş'tan eski partisini kızdıracak açıklamalar geldi yine. Yarkadaş, İYİ Parti lideri Meral Akşener'in Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'la gizli bir görüşme gerçekleştirdiğini iddia etti. Hatta o görüşmede Akşener'in Yavaş'a adaylık düşünüyorsanız çıkın biz de sizi destekleyelim dediğini de söyledi.
Meral Hanım iddiaya göre diyor ki Mansur Bey, eğer adaylık düşünüyorsanız çıkın biz de sizi destekleyelim.
Altılı masayı karıştıracak son iddianın sahibi C H P'li eski milletvekili Barış Yarkadaş ve iddiasına göre İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'ın Cumhurbaşkanlığı adaylığı konusunda ısrarcı.
Mansur Bey'in anketlerde de çok önde çıkıyor.
Meral Hanım ve Mansur Yavaş geride bıraktığımız günlerde dar bir grupla birlikte oturdular ve konuştular.
Yarkadaş, Akşener'le Yavaş'ın Ankara'da dar kapsamlı bir toplantıda gizlice bir araya geldiği, Akşener'in Yavaş'a adaylık için yanındayız dediği iddiasını dile getirdi.
Mansur Bey, Meral Hanım'ın bu sözlerinden sonra bir on saniye susuyor, herhangi bir cevap vermiyor, herhangi bir yorum yapmıyor. Meral Hanım, Mansur Yavaş'ın herhangi bir yorum yapmadığını görünce konuyu değiştiriyor ve konu güncel bir sohbete dönüyor.
Yarkadaş'a göre Akşener başından beri vize vermediği Kılıçdaroğlu'nun aday olmaması için son ana kadar direnecek.
Meral Hanım, Kemal Bey'in adaylığını hiçbir şekilde istemiyor. Mansur Bey'in aday olması gerektiğini yakın çevresiyle paylaştı.
C H P'lilerse iddiaları yalanladı.
Altılı Masa'nın e, kararlarına yorum yapmıyoruz biz.
Öyle bir teklif yok. Tamamen dedikodudan ibaret. Öyle bir teklif yok yani.